Herkese selam, PES Türkiye kanalına hepiniz hoş geldiniz. Hiç röveşata ile gol atmayı denediniz mi ya da röveşata vurmayı biliyor musunuz? Ben bazen maçlarda kullandığım bir sistem var. Onu size göstereyim. F C'de biliyorsunuz röveşata çekmek için bir tuş var. Burada da kombinasyon şu: oyuncunun arkasına doğru yön vermek oluyor. Peki normalde bir de şöyle bir tarz bir röveşata var. Kanatlardan orta açıldığında eğer ki şut çekeceğiniz zaman oyuncunun arka bölgesine doğru şu, bu şekilde orta geldi diyelim. Şu şekilde oyuncunun arkasına dönük bir şekilde, yani kalenin zıttına doğru yön verip vurduğunuzda eğer akrobatik bitiriş gibi bir özelliği varsa röveşata çekebiliyor. Bir de farklı bir röveşata çekme şekli var. Özellikle de ceza sahası içerisine top attığınızda rakip stoper sizin defansınızda biraz nefes aldırırsa şu şekilde bir şey yapabiliyorsunuz. Basıp ondan sonra bu şekilde vurabiliyorsunuz. Hem güzel, keyifli oluyor hem de bazen gol olma ihtimali olabiliyor. Sadece sağ analogun üstüne bir kere basıp topu sektirmesine, özellikle de rakip kaleye doğru sırtı dönük oyuncunun çok tatlı bir şekilde yapabiliyor. Ha elinizde Haaland gibi özellikle akrobatik bitiriş ve çok daha önemli şut yetenekleri olan bir oyuncu olduğunda zaten bitiriciliği çok daha üstte oluyor ve atma imkanı oluyor. Bakın bu şekilde geldim. Bir kere basıyorum. Topu sektirdikten sonra kaleye basmam yeterli. İstediğim şekilde yön verebilirim. Yönü şu şekilde verebiliyorum. Ya uzak direğe ya da yakın direğe atmak istersem onun çaprazına doğru basıyorum. Ama ben genelde çok fazla isabetli şut çekilmediği için röveşatada hiçbir tuşa basmadan direkt şu şekilde yapıp bazen de vurmayabiliyor. Tekrardan geldim. Şu şekilde yaptığımda röveşatayla böyle güzel goller atabiliyorsunuz. Aklınızda bulunsun. İzlediğiniz için çok sağ olun. İyi ki varsınız. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.